Arkadaşlar yarın yılbaşı. Şimdi size bakın ne göstereceğim. Bakın burada benim bir sürü hediyelerim var. Bakın üstünde Derya Burası. Bu benim Berat abim. Bu benim Berat abim. Arkadaşlar. Bu da benim. Bu da benim hediyem. Bu da onların eşit. Abimin eşit. Anneme babam yarın arayacağız. O yüzden bugün gösteremedim onu. Şöyle yılbaşı ağacımı göstereyim. Her yerinde böyle şeyler. Burada da böyle şeyler var umarım. Ben yılbaşı için hazırım arkadaşlar. Saçlarıma bakın. Arkadaşlar durun, size bir şey göstereceğim. Bakın size sırf video çekmek için nasıl giyindim bakın. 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 Aslında ben size başka evlere çıkıyorum. Yılbaşı olduğu için, çok özel bir gün olduğu için böyle giyindim. Bak ayakkabı giydim. Hemen ayakkabımı göstereyim size. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle bir ayakkabı. Arkadaşlar şöyle ayakkabılarım. Ayakkabılarım böyle. otuz üç numara arkadaşlar. otuz üç numara giyiyorum. Şöyle hemen ben de giyeyim ayakkabılarımı. Siz video çekmek için size şu an çok böyle kıyafetler giyiniyorum. Bakın saçımı onun için. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herkes abone oluyor. Bazı kişiler şey istiyor mu ama abone olmuyor. Like atmıyor. Bunları atmayı unutmayın. Görüşürüz.